Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Normalde bende vardı da baştan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şarkı çok iyi. Bu ses.
Döner döner alıp döner. Hoş geldin, bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet
Burada hazır olun der.
Tavuktan fark etmez ya.
Neyse neyse, tamam. Çok anlattın, sus sus, çok anlattın. Tövbe bismillah. Bu ne ya? Tövbe, kendi kendine çıktı. Oh. Dönere bak. Bu reklam çıkma yeter artık, bir tane koyacağım. Daha yeni başladım diye reklam çıkıyor ya, şansa bak. Güne başla diyeceğim şuradan. Param sıfır çünkü.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Sorun değil.
Gönder yoğurtları, patates. Kaç tane istiyorsun abla? Al sana bir döner. Oh. Paraları en son alamam arkadaşlar. Sen de bir paraları ver. Zengin oldum. Bu dönercilik de ne iş? Ne iyi bir işmiş. Kaç tane al? Abi geçmek için mi geldin? Ha? Söyle biraz hızlı. Böyle söyle işte.
Abi iki tane, abi iki tane istemem. Aferin, sen de iyi, iyi adam çıktın ha. İki tane mi? Bir, ver paraları. Oh. Sen fazla verdin ama gümüş, gümüş verdin bana. Abi, abi, hadi bay bay. Lan onu para. Lan. Lan git. Bu abla her zaman iki tane falan istiyor. Aferin abla. Al sana bir tane. Bugün bir sürü para topladık kardeş. Ama sana da verdim. Kaç tane istiyorsun? Ver paraları. Tamam. Arkadaşlar, ilk günde 84 TL topladık ya. Çok ucuz. Arkadaşlar, bir dakika videoyu durduracağım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, geri açtım. Dükkanda meyve suyu alacağım da meyve suyu kaç para arkadaşlar? 200.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İlk tur bugün oynadık. İkinci turda yarın veya öbürsü gün oynayacağız. Sizi çok seviyorum. Ne olur ama ne olur abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı, her şeyi yapın. 200 aboneye çok az kaldı. Ne olur 200 abone yapın beni. Sizi çok seviyorum. Bay bay.